Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars videosu atıyoruz. Ben Brawl Stars'a girip geliyorum. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ı kuzenim e, sildiği için e, şey yapamadım. E, karakterlerimin hepsi gitti. Yani onun için e, yeni. Şimdi seç, gir gir gir. Bu karakter bende yok muydu? Tamam, öyle güzel. Yeni savaş topu etkinlik. <laughs> Oyuncu geldi. Yeni ender savaşçı açılıyor. Bu da iyi. Etkinlik açtım. Ee, Buraya girip oyuncumu değiştirmek ister miyim? Ee, bunların da ücretsiz aldım altmış tane. Yok lan. Çekmek istemem. Ücretsiz altmış tane. Evet. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bunu yükseltmem lazım. Bunu he, param yetmiyor. Kaç seviye oldu ki şimdi? üç seviye. Benim diğer karakterim kaç seviye? dört seviye, bu da dört seviye. Diğer karakterim yani bunu daha açmamışım. Şimdi giriyorum. Evet, çok güzel olacak bu arada. Evet, bir dakika. Kabul. Bu sefer. Evet. Yusuf Halitcan Yıldız Öldürücü. Şurada ilk önce hesaplanacağım. Özel gücüm açılsın falan. Hiç özel güçle uğraşmayacağım. Ama bu adamların burada biri var eminim. Tam burada biri çıkacak. Bak eminim bak. Ondan eminim. Hadi son kırk. Aldım bir. Gelse alacağım ya. Al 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 al. Sürem bitmiş. Kurşunum bitti. Kurşunum bitti. Kurşunum bitiyor ama haksızlık bu. Evet, hızlandım. Öldürdüm. Öldürdüm. Aldım onu. Aldım onu. Şimdi canımın yükselmesini bekleyeceğim. Yükseldi de üç, iki, bir.
Bam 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 bam. Adam karakteri bayağı güçlü. Bayağı güçlü hatta. Şimdi saklanacağım. Burada saklanacağım. Canım yükselsin, dalacağım. Aynen beş tane aldım. Hesaplaşma Allah bir kişi. Onu alır mıyım? Alır mıyım onu? Alır mıyım? Aldım ve de kazandım. üç üçe tek aldım. Ya. Tekrar oynayayım mı? Bir dakika. Bir şey açılmış mıdır? Bir girelim. elli tane. Şimdi karakterimi yükseltebilirim herhalde. İki kişi yükseltebilir miyim? Yükseltebilirim bence. Ben bu şey oyuncuyu sonra yükselteceğim. Çünkü bu oyuncuyu daha çok yükseltmek içimden geldi. altı seviye. Ben bir tane daha yükseltebilirim. Evet. <clears throat> Onu da yükselttim vallahi. Tüm paramı harcadım. On param kaldı. Şimdi tekrar giriyorum ben. Evet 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 evet. <clears throat> Evet. Evet. Evet, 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 evet. Şimdi burada saklanacağım için onu alır mıyım? Ben onu alır mıyım? Ben alırım bence onu. Bence alırım. İki gelsin, aldım bile. Basit bot, bot aldım onu. Aldım ama canım da bayağı az. Canımı yükselteyim de alacağım. Buradan da atıyor adam bana. Canım bayağı az. Saklanmam lazım. Arkada ona dalar mıyım? Dalar mıyım? Onu da aldım, kazandım. Evet. Onu da aldım ama. Tek hesaplaşma. Hesaplaşma olmuyor işte. Şu şeyin atma şeyin yükselsin. Alır mıyım? Alırım ben de. Ama şeyin yükselsin, alacağım.
Oha görmedi. Allah'ına görmedi, billahına görmedi. Sıkmadan o zaman böyle şey. Şey adam aldı beni. Büyük ihtimalle aldı. Neden? Çünkü benim canım azdı. Evet, aldı. Ama ikinciyiz en azından. Kötü değil. Evet. Tekrar oynayacağım ya. Hadi tek hesaplaşma. Oha lan ben oradayım. Yanımda şey var, alırım bence. Benim çünkü yanımda var. Evet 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 evet. Canım dolmasını beklemeliyim. Bak. Kötü sıkmamalıyım. Ona da dikkat etmeliyim biraz. Evet evet, onu aldım mı tamam. Şimdi gelirim. Alır mıyım onu? Alır mıyım orada onu? Orada alır mıyım? Alır mıyım? Aldım. Evet, hayır hayır lan adamın ayısı. Adamın ayısı geldi. Hayır, adamın ayısı. Adamın ayısı geldi ama. Bu sefer diğer oyuncumla geliyorum ben. Hadi bakalım. Bu sefer diğer oyuncumla geleceğim. Ya tekrar oynaya bastım. Çık işte, çık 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 ama çıkmadı da. Evet. Aa, ya vallahi direkt dalacağım adamlara. Hiç bulaşmayacağım yanındaki şeyleri almakla. Bak, onu alırım orada. Onu orada alırım. Bence ama. Tahminimce. Hayır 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 öleceğim. Hayır. Hayır öleceğim. Hayır öleceğim işte. Alma. Tamam, sıkıntı yok. Alacağım ama. Çıkışa bas. Karakterim güçsüz güçsüz. Güçsüz. elli. <laughs> Eyvah. Oha aldım. Aldım. Yeni oyuncu Elfimano. Yeni silahında oyuncu açılıyor. Bu mu? Reis. Bu oyuncu bende vardı ya. Ama ne yazdım? Gir, gir, evet. Yeni oyuncu ama yükseltemiyorum ki. Altı bu altı seviyeli ama. Ne yapabilirim ki? Yani alırım ya. Bence alırım. Bir oyunu kazandığımda ona basarım. Öyle alırım. O böyle olur.
Heh, işte burada. Ne istiyordum? Maşallah. Hayır. Hayır, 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 ölemem. Hayır, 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 ölemem, hayır. Hayır, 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 hayır. Asla. Alır mıyım onu? Alır mıyım? Alırım bence. Alırım. Aynı anda öldüm. Yapacağım ya. İnadına yapacağım. Tekrar oynama. Ben bu maçı kazanmadan bitirmem. Hmm. Eğilmeyemem değil. Oğlum benim de karakteri kötü, ne yapayım? Şu karşımdaki adamı olamam. Yani alırsam ölürüm büyük ihtimalle. Yani güçsüz kişilere gitmem lazım. Benden güçsüz kişiler kim olabilir ki? Git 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 git. Şurada biri vardır. Orada da var tabii ki. Onu alırım onu. Orada orada onu alırım. Onu da orada alırım. Onu orada alırım. Sıkıntı yok onda. Hayır hayır. Onu gidip. Ben de onu orada alırım. Ben de onu orada alırım. Ben de onu orada alırım. Aldım bile. Ölmem. Ölemem. Ölmek de istemiyorum. Tek hesaplaşma. Hadi hadi hadi. Hadi alırım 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 alırım. Alırım onu da alırım. Onu da alırım. Onu da alırım. Onu da alırım. Tek hesaplaşma. Al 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 Halit alırsın. Halit hayır. Hayır hayır. Halit git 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 git. Tek hesaplaşma. Onun canı o ölür o ölür. Tek hesaplaşma lazım. Hmm. Alırım alırım alırım. Hadi Halit hadi Halit hadi Halit. Yaparsın yaparsın. Aldım bebe. Yes. Çok az bir canlı aldım. Çık. Uy, tamam.
Onu da hangisini yükseltsem? dört ile altı seviye. Mesela bunun seviyesini yükseltsem güzel olur aslında. Bir kere de bunu seçelim. Ne zararım olur ki? Sadece ölürüm. <laughs> Yanında bir kişi var. Orada bir kişi var. Onu alabilirim büyük ihtimalle. Şunu, şu, şu, en iyisi bu. Onu orada alırım bence. Bam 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 bam. Ya bu karakter de güçsüz ya. Onu da orada alırım. Ya adam iki kişiyi birden öldürdü ya. Ama yine alacağım. Ben tek kişilikte kötüyüm ama çift kişilik değilim. Çift kişiliğe gireyim bir. Ya ben mesela tek savaş topu alabilirim bence. Savaş topu güzel olur. Evet. Uzun oyuncular Yusuf var. Ama ben adamlar oyuncusu iyi oynuyor. Üç kişi saldırdılar. Nasıl öldürebilirim? Hayır. Gol attı. Yeah. Ben burayı koruyacağım, yoksa öleceğim. Belli. Ben buradayım oğlum. Hayır. Tuttum. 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 Giderim. Giderim de. Tutarım da giderim de. Oğlum siz beni koruyun, ben gol atayım. Siz beni koruyun, ben gol atayım. Siz beni koruyun, ben gol atayım. Hadi ölme, ölme, ölme ama ölme. Geldi. Geldi, alırız, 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 alırız. Kurtardım son anda, son anda ben. Ben son anda. Bak onu oraya bırakırım, görüşürüz. <laughs> Yusuf gol attı. Bir tane de ben atmam lazım. Devam lan. Yıldız oyuncu bizi iki attı ama onda bir sıfır. Evet sonuçta. Tekrar oynayalım. Oyuncular bekleniyor. Evet, evet geldim. Geldim de mum. Bizim oyuncular iyi ya.
Ben ölmem. Oğlum bunlar direkt bize dalıyor lan. Giderim, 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 fırlatırım. Gol mü? Gol mü? Hayır be, ucunda. Kendi kalelerine gol atmaları yok mu? Oğlum gol attı, lol gol attı. Evet, tam gidiyordum böyle. Lan benim oyuncu nereye gidiyor? Attım en azından topu e, LoL'a verdim topu. LOL, LOL, LOL. Gol olmaz ki be. Lan nasıl gol attı? İki gol. Diğer oyuncumla oynayacağım. Evet. Hadi güzel bir şey. Hadi şanslı. Ender çıkıyor. elli altı. Buna bir gidelim. Ne gelir? Günlük görevler. Yeni. Ben altı seviyeli kullanacağım. Savaş topu. Yine. Yine savaş topu. Evet. Bu sefer birincide değil mi? K, L. En azından bizde iyileri var. İyileri Halit, koş Halit. Halit koş, Halit. Koşsana, adam gitmiyor, attım. Gol attım, gol attım. Gol attım oğlum. Ben de gidip direkt topu alıp gol atabilirim. Ama lan topu alın, topu alın adamdan. Çok şükür bir adamdan top aldınız. Lan e, zemin, zemine. Hadi hadi o da gitsin. Top bende. Lan top bende de. Topu bana verin, topu bana verin. Bam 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 bam. Gol atın, biriniz gol atsın artık. Bana ver, bana, benim canım çok. Bana ver. Bana ver, bana ver. Ben kime veriyorum? He, ben senin telefonu şarja atmışım ki. Hadi alırız. Bizimkiler alır. Hadi atarsın. Gol, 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 gol. iki iki. Ay iki sıfır. Bir gol bende, bir gol onda. Ee, en çok iyi iyileşme diye bir şey. Yıldız oyuncu onlardan ama bizim oyuncumuz daha iyi. Yani tebrikler. Amazon diye bir şey. Ama aldık sonuçta yani. Evet. Seviyemizi de yükselttik. Evet, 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 Bunu kullanalım. Bunu alalım yani. Yok. Ama. Yok ama yani. Yani kardeşim. O kadar şeyim yok ki benim. Yani evet. O dört seviye, o altı seviye. Nasıl oluyor lan? Evet, haberlere bir girelim. Videolar. Hiç video bakayım. Hediye kutusu açılımı, Fransa ödülleri ve yeni kostümler. Modu nasıl kazanırım? Her oyun moduna da nasıl kazanır? Efsanevi ücretsiz lan. İşimiz yok. Bir el daha oynayalım. Çıkacağım bak. Yani video bitirecek. Evet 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 evet. Kuzenim sildiği için karakterlerin hepsi gidiyor. Sülmeye diye bir şey. Bizden kimse yok mu? Yani Türklerden kimse. Türklerden ben aldım onu. Bana ver, bana ver onu, bana ver. Bak onu topu elinden aldım. Alırım, alırım, topu alırım. Ben topu aldım, aldım en azından, aldım en azından, denedim. Denedim en azından. Ben doğuyorum beyler. Beyler ben doğdum. Tamam, tamam. Tamam, tamam, alalım, alalım, alalım. Bana ver topu, bana ver, bana ver topu lan. Şişko. Şişko bana ver topu. Şişko bana ver topu hemen. Fırlattım ona. O da gol attı. Aynen. O da gol attı, bana gol attı. Ama devam. Yine oynayacağım. Ben ta bir gol atağa kadar oynayacağım. Açılsana lan. Abi bunu insan çok bekletiyor ama. Beyler beyler ben alırım. Ben onu alırım. Ben topu alırım. Öldük bile lan. Adamların oyuncusu güçlü ama ne yapalım. Orada biri gelirse ne alır yani. Top boş. Top boş. Top boşta. Şimdi boşta oldu top. Al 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 al. Hayır hayır, topu bana verin. Topu bana verin. Bana verin. Attım vallahi attım. Ne gelirse attım. Allah ne verdiyse attım. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım. Seni bu ayıyı öldürmek istiyorum kardeşim. Seni de almak istiyorum.
Adamın ne biçim oynuyorlar lan bunlar. Hayır, öldüm ya. Tuttu, tut, tut, tut. Onu oradan tut, onu oradan tut. Onu oradan tut. Gol attı be. Ya son anda yetişiyordum ya. Evet, attım lan. Hadi bakalım. O bombaları artık almayız biz. Top nerede? Top. Bir bir. Bir bir. En azından bir bir. Bir sıfır değil. Önceki gibi. En azından bir sıfır değil. Ölüyorum ama her seferinde de. Ne yapalım? Onu, onu alır. Belli zaten. Belli. Tuttum, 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 attım vallahi, Allah ne verdiyse attım. Aslında gol oluyor. Al onu, al onu, onu oradan at ya. iki sıfır yenildik. Evet, videomuz bu kadar. Görüşürüz.